Selam kuzular, ben Asena, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır beklediğiniz bir haberle geldim karşınıza. Bildiğiniz üzere bayağıdır TikTok'ta Cellat36 ve Feride Özdinç arasında bir şip muhabbeti geçmekte. İkili her fırsatta ortak yayın açıp kendilerinin fanları tarafından yakıştırılmakta. Uzun zamandır sevgili oldukları düşünülen Cellat ve Feride sonunda beklenileni yaptı ve bir araya geldi. Ancak bunu kendi sosyal medya hesaplarından açık açık paylaşamadılar tabii ki. İkisinin ortak bir arkadaşının kendileriyle yapmış olduğu paylaşımdan ikilinin bir araya geldiğini anlamış olduk. Ortak arkadaşları hem Feride ile hem de Cellat36 ile aynı yerde, aynı kadrajda fotoğraf çekmiş ve storiesinde paylaşmıştı. İşte o görüntüler. İyi seyirler. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Cellat'ı ve Feride'yi birbirine yakıştırıyor musunuz? Cemcel mi? Cercel mi? Celfer mi? Bu üç şipten hangisini destekliyor, hangisini en çok yakıştırıyorsunuz? Bu tür TikTok haberlerine anında ulaşabilmek için abone değilseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Öpüldünüz.